Türk polisi! Lan! Hazır! Yemin vaziyeti! Al! Söyleyeceklerimi yüksek sesle tekrar et. Anlaşıldı mı? Anlaşıldı! Anlaşıldı mı? Anlaşıldı! Anlaşıldı mı? Anlaşıldı! Ol deyince oldular! Ol deyince oldular! Gönülleri iman nuruyla dolduran! Gönülleri iman nuruyla dolduran! Allah! Allah! Kur'an'a! Kur'an'a! Peygamber! Peygamber! Bayrağı ve silahı yemin olsun! Bayrağı ve silahı yemin olsun! Şehitler! Şehitler! Razı olsun! Razı olsun! Gaziler! Gaziler! Emin olsun! Emin olsun! İntikam! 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 Hak bir olsun! Hak bir olsun! Unutursak kanımız kurusun! Kanımız kurusun! Unutursak! Unutursak! Kanımız kurusun! Kanımız kurusun! Unutursak! Unutursak! Kanımız kurusun! Kanımız kurusun! Vatansever Türk polisi olarak! Vatansever Türk polisi olarak! Her türlü faşizme! Her türlü faşizme! Terörizme! Terörizme! Ve bölücülere karşı! Bölücülere karşı! Mücadelemiz sürecektir! Mücadelemiz sürecektir! Mücadelemiz! Mücadelemiz! Son nefes! Son nefes! Son nefes! Son nefes! Ve son damla kalana kadardır! Ve son damla kalana kadardır! Geliyoruz! Geliyoruz! İntikam andı içen gelsin! İntikam andı içen gelsin! Geliyoruz! Geliyoruz! Tatlı yerden geçen gelsin! Tatlı yerden geçen gelsin! Geliyoruz! Geliyoruz! Tatlı yerden geçen gelsin! Tatlı yerden geçen gelsin! Vermeyiz Mevlana! Vermeyiz Mevlana! Mermilere toplara! Mermilere toplara! Bağrını aşan gelsin! Bağrını aşan gelsin! Andolsun ki bu yolda! Andolsun ki bu yolda! Dönmeyeceğiz! Dönmeyeceğiz! Yıkılmayacağız! Yıkılmayacağız! Dağılmayacağız! Dağılmayacağız! Başaracağız! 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 Allah Türk polisi korusun! Amin!
Ses.